Sizden birkaç öneri, değerlendirme alabilir miyim? Yani bize de düşen görevler vardır diye düşünüyorum. Çünkü o canlar da bize emanet aslında.
Evet, gerçekten çok teşekkür ederim. Hem Akdeniz'e yeni türler giriyor. Biz bunlara lesepsiyan türler, istilacı türler diyoruz. Yeni yeni türler Akdeniz'e girecek, ülkemiz sularına girecek. Tabii ki bizdeki mevcut türlerin de dağılımı da değişecek. Yani ben tabii bu genel anlamda söylüyorum bunu. Bu balıklarda olabiliyor, kaplumbağalarda olabiliyor, kuşlarda olabiliyor. Bunların göç yerleri de değişecek. Tabii ki bu besin zincirini de etkiliyor. Dolayısıyla bir türün beslendiği, yediği besinler azalırken diğer türün besinleri de çoğalabiliyor ya da onun artık ürünleri artabiliyor. Ortamda bir birikime yol açabiliyor ve dolayısıyla bir besin zincirindeki bozulmadan kaynaklı olarak da bazı balıklar daha çok yenirken bazı balıkların sayıları da artabilir. Tabii ki biz bunu geçtiğimiz günlerde deri sırtlı deniz kaplumbağasını da Akdeniz'de ilk defa ya da ikinci defa canlı olarak gördük.
Hı hı.
Yani normalde bizde üremeyen bir tür ama beslenme amaçlı olarak Akdeniz'e girebiliyor ve 400-500 kilo ağırlığında ve günde neredeyse 40-50 kiloya varan deniz anası yiyor, balık yiyor. Yani bunu örnek için söylüyorum. Tabii ki küresel ısınmayla bunları ilişkilendirdiğimiz zaman birkaç derecelik artış özellikle deniz kaplumbağalarında olduğu gibi, bazı balık türlerinde olduğu gibi cinsiyetlerinin değişmesine kadar etkileyebiliyor. Sadece sayısal değil, yani hepsinin dişi olmasına ya da bir kısmının yeterince erkek bulamayıp üreyemediği gibi durumlara kadar yol açabilecek sorunlarla karşı karşıyayız. Tabii bu sizin de söylediğiniz gibi bilim insanı olarak değil, tamamen bir vatandaş olarak da yediğimiz besinlerin israf etmemek, bunları dengeli bir şekilde kullanmak ve adeta tabağımıza aldığımız bir türün yaşama şansını, onların tüketilmesiyle ilgili durumlarını çok dikkate alarak tüketmemiz gerekiyor. Tabii ki ekmekten, tarımdan, yani bunların hepsi ilişkili ama özellikle israfın önüne geçilmesi adeta küresel ısınmayla mücadelenin en temel başlarında geliyor. Çünkü onun temizlenmesi için su kullanılacak. Aslında bu bir döngü. Yani suyu dengeli kullanabilmek için, tarımı en iyi etkili bir şekilde kullanabilmek için hem bitkisel hem de hayvansal besinlerimizden azami ölçüde yararlanmalıyız ve israfın önüne geçmeliyiz. Tabii ki sıfır atığa kadar da gidiyor bu olay.
Hı hı.
Dolayısıyla hem atıklarımızı düzenlemeliyiz hem de yemiş olduğumuz besinleri yiyebileceğimiz kadar tabaklarımıza alarak israfı en aza indirmemiz gerektiğini.
Sayın Kaska, mesela şu an arkadaşlar ekrana yazdılar. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne göre günde 6-7 milyon ekmeği çöpe atıyoruz vatandaşlar olarak. Yani çok yüksek bir rakam değil mi gerçekten?
Evet, bu sadece ekmek için en büyük bir rakam ama bunu diğer canlı türleri için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Maalesef gerçekten bu bir virüsün insanlığı nasıl hizaya getirdiğini düşünürsek biz bundan çok fazla ders alamamış gibi görünüyoruz. Bütün aslında besinin, bütün nimetin yaşama şansı ve onların ihtiyaç olan insanlara düzgün olarak ulaştırılamadığının, dengesiz bir dünyanın nasıl sonuçlarını katlandığımızı görüyoruz. İşte bu yönüyle gerçekten doğadaki her canlının yaşama şansı olmalı ve her canlının kullanabileceği su miktarını, besin miktarını dengeli bir şekilde, adil bir şekilde dağıtım yapılması gerekiyor. Bu konuyu dediğim gibi gerçekten kamuoyunun gündemine aldığınız için sizleri tekrar kutluyorum. Her canlının doğada korunması gerekiyor ve besinleri de her canlının ihtiyacı olan kadar tüketmemiz gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Sayın Kaska, bir dakikam kalmış ama size bırakayım onu da efendim. Özellikle şu plastik atıkların denizlere, okyanuslara karışması konusunda da bir değerlendirme alabilir miyim? Özellikle piknik yapıp bıraktığımız o çöp poşetleri sürekli olarak denizlere gidiyor.
Evet, gerçekten çok önemli bir konu ama tabii bu kadar kısa sürede hepsini özetlemeye çalışıyoruz. Aslında canlının içerisine giren her yabancı bir madde bizim sağlığımızdan bir şeyler alıp götürüyor. Yediğimiz balığa ya da denizdeki her canlının midesine giden plastik de dönüp dolaşıyor, bize geliyor. Dolayısıyla biz hem sıfır atık ve çevreye atıklarımızı rastgele atmamamız gerekiyor. Çünkü insanoğlu o kestiği dalı üzerinde oturduğu ya da bindiği dalı kestiğinin farkına biraz geç varıyor. Onun için hem suları ve besinlerimizi dengeli kullanırken onları da hoyratça kirleterek kullanmamamız gerekiyor. Çevre en büyük zenginliğimiz, onu iyi korursak ileride her gün harcayacağımız 1-2 liralık suyu alınması için bugün yatırım yapmak durumunda kalabiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yakup Kaska, Çukurova Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binnaz Zeynep Daimoğlu ve 24 Güvenlik Analisti Yusuf Alabarda bizimleydi. Sağ olun, var olun, hoşçakalın efendim diyorum ve ekonomi gündemiyle devam ediyoruz.